Merhaba arkadaşlar. Çoğunlukla diyenler şok oluyor. Şimdi doğum günü bir Şubat mı? bir Şubat'ta doğum günü olmaz ki diyorlar. Ama bence olur. Ama benim doğum günüm arkadaşlar iki bin, e, pardon, iki bin on iki, iki bin on iki yedi Mayıs. Ve çok heyecanlıyım. Bu arada benim galiba biz arkadaşlar üç buçuk ay son ay ya da sene sonra taşınıyoruz. Onun videosunda muhtemelen ben size çekerim. Bu arada arkadaşlar benim doğum günüm yedi Mayıs iki bin on iki. Ben arkadaşlar bugün arkadaşlar burada direkt bir girdiğim video, ben bugün jimnastik öğreteceğim size. Benim jimnastik okulum var. <clears throat> Şimdi o zaman başlayalım diyeceğim de. Başlayalım hadi.
Niyeti tamam değil. Bir tekne ayarlayıp karşı kıyıya Kosta geçmek istiyordu. Marina
Hadi başlayacağım diyeceğim de başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi başlıyorum diyeceğim de o zaman başlayalım. Başlayalım.
Ya sen niye uğraşıyorsun? Adamın içinde ne işin var? Ya tekneyi görmek istiyorsan ben tersaneye giden neymiş ne değilmiş sana söylerim.
O zaman başlayalım be. Başladık. O zaman başlayalım. İlk önce ben direkt anlatamadım. İlk önce burada bir şey olacak. Ben bildiğim için böyle avucuna tutarak falan sıkacaksınız. Ama bu çok kolay. Ben onu biliyorum. Ben eskiden yedille böyle yapıyorum. İlerledim sonra jimnastik okulu açmaya karar verdim. İlk yaptım. Verdim ki Nisa yani kuzenim. Daha kaç gündür neyse. İlk önce arkadaşlar ısınacağız. Bir böyle İlk önce bakın böyle olacak. Bir şuraya, bir şuraya. Böyle etrafınızda beş kere döneceksiniz. Sonra beş kere de burada döneceksiniz. Şimdi tamam. Böyle yapın. Tabii ki burada arada boşluk burada, burada arada boşluk burada. İçine düşme tehlike var. Yani siz duvara yapışıp böyle alacaksınız. Böyle çıktınız mı? Tamam. Direkt yapıyorsunuz. Sonra yaparken arkadaşlar ağzınızı açık durmayacak. Diliniz dışarı duracak. Böyle. Böyle atlayacaksınız. Şimdi böyle göstereceğim. Direkt gözlerinizi kapatabilirsiniz. Ben tam ortasında gözümü açacağım. Birazcık birazcık bunları yapmayın. Jimnastik okulu jimnastiğe gidiyorsunuz yapın. Ya da spora yok jimnastiğe dersiniz yapın. Ve beş, bir yıl ya da beş yıl geçince beş yıl geçince arkadaşlar bu hareketi yapın. Çünkü bu hareket benim için daha yeni yeni başladığımda ayağımın maalesef burkmuş, burkuldu ve beş, beş, yani pardon, bir yıl yürüyemedim. Yani arkadaşlar böyle yapacağım. Ay, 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 şimdi ayağa kalkamadım. Yeter. Sağlam olmadı. Şimdi arkadaşlar atlayacağım. Ay direkt açtım ama ben direkt açık durdum. Beş. Daha deneyeceğim. Direkt arkadaşlar kafası tavana değiyordu. Tutmuyordu. Atlarken bile korkuyordum. Böyle kafam şanakta uğraşarak başına. Yine açık durdu. Bir an açmayacağım. İki dakika zaman. Ay, düşeceğim. Aa. Aa, ama şu anda çok aşağıda yaptım. Böyle, böyle gözümü açıp kapatıyorum. Olmadı olmadı değil. Gözümü açma hareketlerini de yapacağım. Ama direkt açık tuttum ki. Direkt açık tuttum.
Sonra en sonunda beynimize kan gidecek. Nasıl mı kan gidecek? Görelim. Ama böyle yaklaştırıyorum ben. Olmaz. Gidelim öyle duracağım. Tamam. Yapacağım, yapmayacağım. Şu an. Hadi yapacağım. Ha, kalbim dokuz atıyor da tek elini e, toz kaparanındaki İskender, e, toz kaparan İskender gibi böyle tek elini neyse yaptım, kemiklerim acıdı. Aa, ama bir sefer ben hiç gelmedim ki. Öp diye tutacağım. Kendim hiç gelmedim. Hiç gelmedim çünkü geleceğimi belli. Evet. Evet. Ne? Ben YouTube çekiyorum da annemin işi bitti.